Helal.
Tilki Deliği'nde P'lerdeyiz. Şu anda çamın dibindeki gördüğünüz yerler çobanların kendilerine siper yaptığı, etrafını çevirerek siper yaptıkları yer. Çay içmek için hayvanların otlatırken ama maalesef yıkılmış.
Ah. Ben gazi oldum. Ben parmak gitti, parmağıma taş çarptı. Kozalaklara bak. Küçük küçük. Hazine aramışlar.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz ki hazine avcıları buraları boş bırakmamış. Yüzyıllar önce buralarda Rumlar yaşamış. Tarihi kalıntılar ve tarihi kayıtlarda burada Rumların yaşadığı biliniyor.
Evler var.
Karşıdaki gördüğünüz olduğunuz köy bizim köyümüz Kutluca. Buralar şu anda bulunduğumuz mevki de bizim köye, Kutluca'ya ait topraklar.
Tilki deli.
Tilki Deliği'ndeyiz. Rum mezarları diye de biliniyor. Rumların evleri bulunduğu için.
Evet.
Tamam.
Tamam mı? Burası şu an bulunduğumuz yer Tilki Deli ama Kutluca köyünün manzara olarak kuşbaşı bakışı tepeden gösteren bir yer ve herhalde köyümüzü en güzel gösteren bir yer. İşte köyümüz.
Evet sevgili seyirciler, şu an Ense Mahalleyi görüyorsunuz. Aşağı Mahalle ve Melikgil'i görüyorsunuz. Şu an karşı gördüğünüz yer Mürtezel, Aşağı Mahalle ve Melikgil, Kesikli. Evet. Adeta küçük bir şehir gibi.
Ve şu an şehir insanları da burada zaten.
Yaklaşık 250-300 kişinin köye geldiği tahmin ediliyor. Köy dernek otobüs tuttu. Bir buçuk otobüs dernekle geldi.
Buçuk nasıl oluyor?
Bir otobüsten bir yarım minibüs. Onun haricinde aynı gün ve bugün özel arabalarla, ondan önceki gün özel arabalarla akın edenler ve hala da akın etmeye devam eden insanlar var. Sanki İstanbul'dan bir felaket olacakmış da herkes köye göçüyormuş. Amerikan filmlerindeki gibi köye gelmeye başladı insanlar. Umarız her yıl böyle geçer bayramlar.
Felaket değil de 9 gün tatil nimeti.
Öyle de denebilir yani. Gördüğünüz gibi yerli turistler köyü ve köyün diğer manzaralı yerlerini kendi imkanlarıyla görüntülemeye çalışıyor.
En güzel manzaradan çekiyor. Parasıyla satarız gelmeyenlere.
Bu sadece buradaki bir kısmı. Köyün her tarafına gruplar halinde dağılmış insanlar. Bir kısmı köyün içinde, bir kısmı çeşitli yerlerde. Silah seslerini görüyorsunuz köyde. Yani bayram havası olduğu Belli oluyor her haliyle.
Bugün kamerada tarih var mı? Gösteriyor mu? Arefe günü. İstanbul'da yanılmıyorsam bayağı bir yağışlı bir hava var. Ve burası Arefe günü, şimdi buradayız. İstanbul'dakiler yaklaşık saat 1:30.
Yağmur yağmış.
Şu an İstanbul'da nasılsınız? Biz burada böyleyiz. Biz sizi merak ediyoruz.
Niye?
Çamoluk'a işlemez. Çamoluk'un ağrı gider. Buradan herhalde Alucra'ya falan işliyorlardı. Ha, Yeniköy bu yolu nasıl işler? Yeniköy'den direkt İstanbul'a gider.
Yol boyu gidelim bence ya.
Bizim bilmem sizin buralarda tarlalarınız vardı.
Önümüze çıkıyor zaten ya.
<laughs>
Sevgili seyirciler, Çampuar'a doğru gidiyoruz.
Burası tam var. Terzikilik tarlanın yanı. Şu anda uzun tarlasının oraya aşağı iniyoruz.
Ben lan! Çoban kim Necip?
Yaşlı abi.
Hangi Raşit?
Melek geliyor. 2 senedir o gidiyor ya. Geçen sene de oydu.
Şimdi sadece tek çoban var değil mi? Sıfır çobanı.
He. 7 milyar alıyor, 7 milyar.
Davar yok.
7 mi 7,5 mu ne?
Kaç? Ne diyor lan?
Mal başına 70 milyon.
Bu 70 milyon mu?
Ha. Burası gideceği 5-6 ay 7,5 milyar para alacak.
O zaman 100 tane mal mı var?
Bilmiyorum, dedem öyle dedi. 7,5 milyar para ediyor dedi.
Şu an uzmanın tarlasının yanından şeye gidip bak. Dedem matematiği zayıf biraz.
Ben dedim ya.
Ne oldu? 7,5 milyar adam İstanbul'da kazanamıyor lan.
Eskiden bura bulanı sonuna bakalım ya.
Evet değerli izleyiciler, Çampuar'a geldik.
Allah razı olsun sen.
Oo. Ha, et yemişler burada.
Gel gel.
Et yemişler.
Hala korlar duruyor. Bir yoldan oradan aşağı inerek ya vallahi Allah.
Gidelim işte. Orada aşağıda da yol var ya.
Alış aşağı inerek.
Biz burada çektik. Neresi bura? Kuş şey.
Çampuar.
Çampuar. Niye Çampuar ismi takılmış buraya bilen var mı?
Burada çam varmış. Söylentiye göre eski zamandaki Rumların döneminde kilisenin bahçesiymiş burası.
Çamdan kuyu varmış.
Kilisenin.
Burası.
Evet. Tarihi kayıtlarda öyle geçiyor.
Vay be.
Hatta buradaki çamlar da o kilisedeki bahçenin çamlarıymış. Dikilen çamlarmış. Hüseyin abi, rahmetli Hüseyin abi öyle rivayet ediyordu ama bilemeyiz artık. Tarihi bir araştırma yapılmamış henüz köyümüzde.
Suyu soğuk değil ama buranın.
Var. Önceden biliyorsunuz köylere geliyordu.
Evet, biz bunu içiyorduk köyde.
Evet, bunlar geliyordu. İçilmez rapor olduktan sonra bunu kaldırdılar.
Ama <laughs>
Evet sevgili seyirciler, karşıda kaleyi görüyorsunuz. Çobanlar tarafından güvenlik açısından yapılan kale. Kale deniyor. Böyle taşlar üst üste konarak yapılan bir şey. Kurtların, ayıların bunu görerek insan sanmalarını ve kaçmalarını sağladığı düşünülüyor. Kutluca köyünü görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Arife günündeyiz.
Yine güllük gülistanlık.
Evet, aynen öyle gerçekten.
<laughs> Ama
Bulutlar geldiği için bazı yerler gölgeli düşüyor.
evet. Burası neresiydi burası? Çampuar'ın çaprazından çekiyor.
Burası
Bozdalar.
Doğuzala.
Doğuz Alay'mış. Bolu tarlalarındaki köyün sığırının olduğu yere doğru gidiyoruz.
Köyün arazisinin yarısından çoğunu dolaştık. Kuzu otlattım, çobanlık yaptım.
Böyle Çampuar'ını görüyorsunuz sevgili izleyiciler.
Ha malı gördüm sonunda ya.
Yerlerden şimdi turist gibi geziyoruz.
Mal çok az niye ya? Şimdi ben 6-7 seneden beri hiç gelmemiş.
Ben 15 sene, 20 sene diyorum.
Birkaç sene öyle bu dünyaya uğramadım.
Sevgili seyirciler, köyün sığırları.